Mümin kimdir? Mümin Allah'ı tevhidle birleyen ve Allah'a hiçbir şey denk tutmayan, Allah'ın dinini öğrenen, Allah'ın dinini yaşayan. Peki kimdir bu? Allah'ı tevhidle birleyecek. La ilahe illallah dediği vakit bu sözünde herhangi bir çarpıklık yapmayacak. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyecek, bu sözü anlayacak. Bu kelimenin, bu sözün anlamı şudur. Benim hayatıma Allah egemendir. Benim hayatıma Allah karışır. Benim hayatımda doğruyu ve yanlışı yapabilirsin ve yapamazsını sadece ve sadece alemlerin Rabbi olan Allah belirler. Benim aşiretim değil, benim köylülerim değil, benim akrabalarım değil, benim abim değil, benim babam, benim dedem değil, sadece ve sadece alemlerin Rabbi olan Allah belirler. Biz kabre girdiğimizde sorulan ilk soru nedir? Bunu defalarca söyledim, bir daha söyleyeceğim. Men Rabbuke. Senin Rabbin kimdir? Rab ne demekmiş? Hayatına kanun koyan, hayatına müdahale eden, hayatına yapabilirsin ve yapamazsını belirleyendir kıymetli abiler. Müminler kurtuldu. Ama hangi müminler? Allah'ı tevhidle birleyen ve Allah'a şirk koşmayan.